Husûf, ay tutulması namazı. Ay tutulduğu zaman Müslümanların evlerinde teker teker kıldıkları bir namazdır. Küsuf namazında olduğu gibi gizli veya aşikar bir kıraatle 2 veya 4 rekat olarak kılınır. İmam-ı Azam'a göre bu namazın camide cemaatle kılınması sünnet değildir. Fakat kılındığı takdirde de bir beis yoktur, caizdir. Güneş ve ay tutulmaları küsuf ve husuf namazlarının vakitleridir. Yani gece ve gündüzün ışık kaynağı olan güneş ve ayın muvakkat bir zaman için gölgelenmesi azameti ilahiyenin ilanına sebep olduğundan, Cenab-ı Hak kullarını o vakitte bir nevi ibadete davet etmektedir. Yoksa kılınan namaz, devam etme süresi, astronomi hesaplarıyla belli olan ay ve güneş tutulmasını ortadan kaldırmak için değildir. Güneş ve ay tutulmalarının ne gibi muazzam kanunlar dairesinde vücuda geldiği malumdur. Binaenaleyh, mütefekkir bir insan için bu kanunları böyle muntazam ve mükemmel olarak yaratan Halık-ı Zülcelal'in kudret ve azametini düşünmek, onun izzet ve kibriyası önünde mütezellilane secdeye kapanmak en yüksek bir vazifedir.